Merhaba sevgili aslanlar. Bugün yedi Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece burcunuzda bir yeni ay doğdu. Sizin için önemli zamanlar başlıyor diyebiliriz. Hayatınızın herhangi bir alanında yeni bir başlangıç, girişim yapabilirsiniz. Bunun için enerjiler çok uygun olacak. Özellikle sosyal olmaya çalışın. Yeni tanışmalar, gideceğiniz, gireceğiniz yeni ortamlar, seyahatler önümüzdeki günlerde size çok olumlu olarak geri dönebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yedi Ağustos Çarşamba, Merkür günündeyiz. Dün gece sıfır ellide Ay ve Güneş Aslan Burcu'nun on dört derecesinde kavuştu ve bir yeni ay doğdu. E, güne yeni ayın enerjisiyle başlıyoruz. Aslan Burcu yeni ayları e, yaratıcılıkla ilgili konuları, sanat, e, çocuklarımızla ilgili kavramları, duygusal ilişkilerimizi temsil eden yeni aylardır. Yeni başlangıçları e, temsil ettiği için bu alanlarda yenilikler, değişimler bekleyebiliriz önümüzdeki günlerde. E, yeni ay sırasında ay, e, ay düğümlerine kare açı içerisinde olacağı için e, kadersel bazı kavramlarla, güçlü olaylarla da karşılaşmamız mümkün. E, Ay Uranüs arasında yine üçgen bir açı söz konusu. Bu da sürpriz, heyecanlı gelişmeler de yaratabilir. E, hızlı gelişmeler yaratabilir. Jüpiter-Plüton karşıt açısı da önemli değişim, büyük girişimler ve güçlü olaylar meydana getirebilirler. Özellikle uzun vadeli e, girişimlerimiz açısından e, önemli bir e, enerji ortaya çıkarıyorlar. E, genel olarak olumlu, güzel, keyifli bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.